Her şey çok güzel görünüyor.
Cesaretin ve dostluğun hikayesi.
Keman çalan bir maymun. Zengin olduk.
Bir sorunumuz var.
Yumi. Yumi nerede?
Akıllı tavşan bilgisayara bir şey bulmuş.
Bunlar şeye benziyor. İnsan izlerine.
Büyük takip başlıyor. Yumi'yi bulmalıyım.
Sen de kimsin?
Yardıma ihtiyacım var. Bir arkadaşım insanlar tarafından kaçırıldı.
Heh, sana hayatta başarılar dostum. Arkadaşın eğer bu adamın elindeyse onu unut. Şehrin en zalim insanlarından biridir o. Evinde bir ordu koruma var. Malikanesine girmen mümkün değil.
Umudunu kaybetme Yumi. Seni bulacağız.
Cesaretin gücü.
Evet dostlarım, bugün hangi gün biliyor musunuz?
Bugün çarşamba.
Hayır, dostlarımızı kurtarma günü.
Nefesler tutuluyor.
Başlıyoruz. Sevdim bu işi.
Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip yirmi sekiz Mart'ta sinemalarda.